Evet, birinci soruda B O C ve A O C açılarının açıortayları arasındaki açının ölçüsünü sormuş. Şimdi bakıyoruz gençler, buradan B O C açısı kırk derece. Ben bunun açıortayını çizecek olursam ne olur? yirmi yirmi diye böler. E sonra bakıyorum A O C demiş, bakın A O C yani yüz otuz derecenin açıortayını sormuş. O zaman ben buradan şöyle bir açıortay çizecek olursam yüz otuzun açıortayı ne olur? altmış beş altmış beş olur. Şimdi bakın doksan derecelik kısımdan altmış beşi düşersem burası yirmi beş derece olacak. Bana iki açıortay arasındaki açının ölçüsünü soruyor. yirmi beş artı yirmi ne yaptı? kırk beş derece yaptı diyoruz. otuz derece vermiş ve A O F yani bunun tamamını bize yüz yirmi derece vermiş. Bize neyi soruyor burada? Bakın B O E'yi soruyor. Yani şuradaki, e, iki ışın arasındaki mesafeyi soruyor. Bakın. Şimdi ben buna x diyecek olursam bu da x olur. Buna y diyecek olursam bu da y olur. Şimdi hepsinin toplamı yani iki x var, iki y var ve otuz var. Bu hepsinin toplamı yüz yirmi dereceymiş. O zaman buradan bakıyorum iki x artı iki y doksan derece olur. X artı y ne olur? kırk beş derece olur. Şimdi bakın bize nereyi soruyordu? B O E'yi soruyordu. Yani şu kısmı soruyor. Yani bize diyor ki x artı y artı otuz nedir diye soruyor. X artı y yerine ben kırk beş yazarsam ne olur? yetmiş beş derece olur diyoruz. A O C açısı kaç derecedir diye sormuş. Bakıyorum şimdi A O C. Yani şuradaki açı kaç derecedir diye soruyor. Tabi bundan önce biz tamamına bakacağız. Tamamı beş x artı doksan yapar. yüz seksen derece olacak. E buradan beş x eşittir doksan, x eşittir on sekiz derecedir. E bizden iki x artı doksan nedir diye soruyor. iki x artı doksan nedir diye soruyor. iki x buradan otuz altı idi. otuz altı artı doksan ne yaptı? yüz yirmi altı derece yapmış oldu. Bu kısımda x, y, x küçük, y küçük, z olmak şartıyla demiş. X, y, z ardışık tam sayılarmış ve artış miktarları bir dereceymiş. Yani bu x ise bu x artı birdir. E, bu da x artı ikidir. O zaman ben bunların hepsini toplayacak olursam ne yapar? üç x artı üç eşittir yüz seksen yapar. üç x eşittir yüz yetmiş yedi yapar. Buradan x'i ne bulurum? elli dokuz derece bulmuş olurum gençler. A O D ve F O C doğrusalmış. Bakın.
A O D doğrusal. Buradan bakın F O C de doğrusalmış gençler. Doğrusallık varsa burada ne var? Doğrusallık varsa yüz seksen derece var. O zaman yüz on derece ise burası yetmiş derece olacak. O zaman bu da otuz beş otuz beş diye bölecek. Bakın buralar otuz beşe otuz beş derece olacak. E peki bakıyorum buradan, madem burası otuz beş derece, o zaman şu üçünün toplamı da yüz seksen. Şimdi bakıyoruz gençler. E, veya doksan derece var. Şunu da yapabilirsiniz. Bakın burası da doksan derece olacak. E, doksan eksi otuz beşte bize alfayı verecek. O zaman ne olur alfa buradan? elli beş derece olur diyoruz. Bir açının tümlerinin bütünlerine oranı. Bakın bir açı alfanın tümlerine ben on yedi K dersem bütünleri kırk yedi K olur. Oranları da on yedi K bölü kırk yedi K dedik. Biz burada şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bütünleriyle tümlerinin farkı, yani kaç K yapıyor? Bakın kırk yedi K'dan on yedi K'yı çıkarırsam otuz K yapıyor. O da zaten doksan dereceydi. O zaman ben buradan K'yı üç bulurum gençler. Getirip yerine yazarsam, K yerine üç yazarsam mesela on yedi çarpı üç ne yapacak buradan? on yedi çarpı üç elli bir derece yapacak. Hangi açının tümleri elli birdir? Bize onu soruyor. E, bu da kaç derece yapar gençler? otuz dokuz derece yapar. Hani diğerini bulmaya gerek yok. Buradan hani bütünlerini bulursak bu sefer ne olacak? Yine otuz dokuzun bütünleri, e, yüz kırk bir diye bulmuş oluruz. Bakın karşı durumlu açılar yüz elli derece ise burası otuz derecedir. E, açıortay var. O zaman bu da otuz. E, bunun tamamı altmış ise o zaman alfa açısı da altmış derecedir diyoruz. Bu soruda ise bakın yol çizgileri birbirine paralel olduğu için karıncanın izlediği yörünge verilmiş. Hani burada paralel iki doğru arasında böyle bir zikzak oluşmuş. Biz burada şunu diyeceğiz. Sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit. Şimdi bakın sağa bakanlara bakıyorum gençler. otuz var, kırk beş var, yetmiş beş oldu. E, elli daha ne yaptı? yüz yirmi beş oldu. Sağa bakanlar yüz yirmi beş dereceymiş. Şimdi sola bakanlara bakıyorum. Alfa var, kırk beş var, otuz beş var. O zaman kırk beş ile ben buradan otuz beşi toplayacak olursam seksen yapıyor. E bir de alfamız vardı. İkisini topladığım zaman yüz yirmi beş yapıyormuş. O zaman alfa açımız buradan ne olur? kırk beş derece olur diyoruz. Şimdi bakın buradaki açımız elli derece olur. Doğrusal olduğu için. Şimdi ben burada harflendiriyorum. Bakın burası x olsun. O zaman bu da x olur. Buna ben y dersem o zaman bu da y olur. Şimdi şuradaki M kuralımıza bakacağım. Bakın şuraya bakacağım.
Burada x ile y'yi toplarsam ben, bakın x ile y'yi toplarsam o zaman topluyorum. X artı y neymiş? elli dereceymiş. Şuradaki elliyi verecek. Sonra devam ediyorum gençler. Bakın burada şuraya bakacağım. Şunları silebiliriz artık şöyle. Bu sefer de bakın şuradaki M kuralına bakacağım. Şurada da bir M kuralımız var. Şu şekilde. Burada ise iki x ile iki y'yi toplarsam neyi verir? Alfayı verir. iki x artı iki y. bir x bir y elli ise iki x iki y ne olur? yüz derece olur. Demek ki alfamız buradan yüz dereceymiş. Burada ise bakın yine harflendireceğim ben bunu. X diyecek olursam bu da x olur. Buna ben y diyecek olursam bu da y oldu. Yine aynı şekilde ben buradan şuradaki M kuralıma bakacağım. Bakın şuradaki M kuralım. Yani x ile y'yi toplarsam bana şu açı yüz derece olacak. Bana yüzü verir. X artı y buradan yüz dereceymiş. Peki şu kısma baktığımızda gençler iki x, alfa ve iki y. iki x var, iki y var ve alfa var. Üçünün toplamı üç yüz altmış derece yapıyordu. bir x bir y yüz ise iki x iki y nedir? iki yüzdür. O zaman iki yüz alfayı topladığım zaman üç yüz altmış, alfa buradan yüz altmış dereceymiş diyoruz.